Kayıt.
Değerli arkadaşlar, ben HİT Elektronik Güvenlik Sistemlerinden Mehmet Coşkun. Yoosee markasının yasal sahibiyiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde konu kablosuz IP kamera dendiği zaman firmamız kadar donanımlı, teknik konuya hakim ve ürün portföyü geniş olan bir firmada bulamazsınız. Bu konuda çok iddialıyız. Dediğim gibi 4 farklı modelde dış ve iç ortama uygun Speeddome IP kameramız var. YS10, YSXM10, YS04 ve YS06. Bu kameralarımızın tamamı hem kablolu hem kablosuz kurulabilen, ONVIF destekleyen, NVR kayıt cihazlarına da bağlanabilen, üzerine SD karta kayıt yapan, sağ sol aşağı yukarı dönebilen, ses giden ve gelebilen kameralar. Kendileri küçük fakat dev bir sistem gibi çalışan, sağlıklı, sorunsuz, problemsiz kameralardır. Kameralarımızın nasıl kurulduğunu, nasıl çalıştığını, genel prensipte kurallarını yoosee.com.tr adresine girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Daha farklı ürün çeşitlerimiz de var. Onları da görebilirsiniz.